1150'li yıllarda İngiltere'nin Woolpit köyünde sıradan bir hasat günüydü. Fakat kısa süre sonra her şey değişti. Tarlada çalışan köylüler, çalılıkların arasından gelen tuhaf sesleri duydu. Ardından, gözlerine inanamadılar. İki çocuk, biri erkek biri kız, yeşil tenli, tuhaf kıyafetler içinde belirivermişti. Konuşamıyorlardı. Kullandıkları dil, daha önce kimsenin duymadığı bir dildi. Gözleri şaşkın ama huzurluydu. Korkmuş gibi de değillerdi. Onlara yemek verildi. Ama hiçbirini yemiyorlardı. Sadece yeşil fasulyeleri yediler. Günler sonra alıştılar, konuşmaya başladılar. Kız çocuğu zamanla İngilizce öğrendi. Ve söylediği ilk şey şuydu: Biz St. Martin ülkesinden geldik. Orası bizim evimizdi. Hepimiz yeşildik. Güneşi hiç görmedik. St. Martin. Bu nasıl bir yerdi? Yer altında bir başka medeniyet mi vardı? Zamanla erkek çocuk hastalandı ve öldü. Kız hayatta kaldı. Büyüdü. İnsanlar arasında yaşamaya başladı. Ama o asla tam olarak bizden biri olmadı. Günümüzde bazı teorilere göre bu çocuklar bir başka boyuttan gelmiş olabilir. Kimilerine göre uzaylılardı. Başka bir görüş ise, yer altındaki izole kalmış bir medeniyetten gelen zaman yolcuları olduklarını iddia ediyor. Hiçbir şey kanıtlanamadı. Ama Woolpit köyü hala bu gizemle anılıyor. Yeşil çocuklar gerçekten farklı bir dünyadan mı gelmişti, yoksa sadece kayıp çocuklar mıydı? Cevap hala karanlıkta. Tıpkı o çalılıkların arasından gelen o ilk fısıltılar gibi.